Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün double veri tipi e, veri türünü işleyeceğiz. Onun için yeni bir proje diyorum. C Sharp formdan devam. Sonraki diyorum. E, değişken üç olsun projenin adı. Üçüncü değişken çünkü kaydet diyorum. Arkadaşlar, karşıma böyle bir ekran geldi. Şimdi formumun adını değiştiriyorum. E, double veri türü olsun diyorum. Double veri türü. Tamamdır. Ve oldu. Tabii şurada bir veri türü olacak. <laughs> Tamamdır, oldu. Şimdi arkadaşlar, double veri türü e, ondalıklı sayıları tutuyordu. Şimdi int veri tüpü, veri tüpü, <laughs> veri türü sadece tam sayıları tutuyordu. Mesela siz e, şuraya bir yazı yazalım. Mesela on nokta ikiyi e, integer'da sadece onluk kısmını tutabilirdiniz. Nokta iki kayıp olurdu. Yani e, bir değer kaybı olurdu. Çünkü integer veri tipi sadece tam sayıları tutuyor. Ama e, double'da on beş nokta yetmiş altıyı tutabilirsiniz. Yani ondalıklı sayıları da tutabiliyor double. Dolayısıyla e, ondalıklı sayılarla uğraşırken double'ı kullanmamız daha mantıklı olacak. Şimdi bir tane araç e, kutusundan buton alalım. Çünkü olayları aktifleştiren butondu. E, adı gene tıklayınız olsun. Tıklayınız. E, şurada A'sı eksik oldu. Tıklayınız. Tamamdır. Ve arkadaşlar, tamam. Bir tane de label ekleyelim. Label'a gene aktarım yapacağız. Şimdi butona çift tıklıyorum. Olayları başlatıyorum. Ve e, başlıyoruz. Şimdi double veri türünde mesela sayı adlı bir değişken oluşturuyorum. Sayının içine e, yirmi beş nokta altmış yedi değerini atıyorum. Ve bunu label birin text'ine yazdırıyorum. Sayı diye yazdırırsam olmaz. Hata verdi. Çünkü az önceki integer derslerinde de, daha doğrusu bir önceki integer derslerinde de biz ne görmüştük? Label, text box, masked text box sadece e, string veri tipini tutar. Dolayısıyla gene toString metoduyla dönüşümü yapıyorum ve şimdi hata kalktı. Çalıştırıyorum. Butona tıkladığımda label'a yirmi beş nokta altmış yedi aktarılmış olacak. Yani double veri türü ondalıklı sayıları da gördüğünüz üzere tutuyor. Şimdi bunu nerede kullanabiliriz? Hemen bir uygulama yapalım. Ee, mesela sayı bir. Şunları bir silelim. Mesela ortalama hesaplayalım. Aynen, bunları bir silelim arkadaşlar. Tamam. Mesela sayı bir, sayı iki, e, sayı üç ve ort e, olarak, yani ortalama olarak dört tane değişken hazırladım. Şimdi sayı birin e, birinci sınavdan altmış alsın bu kişi. Pardon, altmış alsın bu kişi. İkinci sınavdan sınav iki diye de yazabilirdik. yetmiş alsın. Ee, üçüncü sınavdansa çalışsın doksan alsın. Tamam. Ve diyelim ki ortalama neydi? Sayı bir, sayı iki, sayı üçü toplayacağız. Yani altmış, yetmiş, doksanı toplayacağız. Yani kaç yapıyor? yüz otuz, doksan daha iki yüz yirmi. Ve ne yapacağız arkadaşlar? Bunu üçe böleceğiz. Şimdi o zaman atamayı yapıyorum. Ortalama diyorum. Sayı bir artı sayı iki artı sayı üç. Şimdi bir de bölü üç olacak. Bölü üç. Peki sizce bu doğru bir gösterim mi? Değil. Çünkü ben az önceki derslerde, daha doğrusu bir önceki derslerde demiştim ki matematikte bildiğimiz üzere çarpmanın bölmenin önceliği var. Bu ıı, komut bilgisayara şunu veriyor. Sayı üçü üçe böl, yani doksanı üçe böl otuz. Ondan sonra bunları topla. Yani altmış, yetmiş, yüz otuz, otuz daha kaç yapar? yüz altmış. Ama ortalama yüz altmış değil ki, ortalama iki yüz yirmi bölü üç olacak. Dolayısıyla ilk önce toplama işlemi yapacağı için parantezi alıyorum. Parantezin işlem önceliği var. Ve şimdi bitirmiş oldum. Şimdi label birin text'ine yazdıracağım. Neyi yazdıracağım? Ortalamayı yazdıracağım. Ama ortalama double veri türünde. Dolayısıyla toString metoduyla tamamlayacağım. Metod olduğu için parantezleri koydum ve noktalı virgülle tamamladım. Şimdi başlat diyorum. iki yüz yirmi bölü üç yaklaşık kaça denk geliyor görelim. yetmiş üç virgül üç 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 devirli de bulmuşuz bu arada arkadaşlar. Güzel oldu. Ee, yani eğer biz bunların hepsini integer veri tipinde yapsaydık arkadaşlar, şu ondalıklı kısım, yani virgülden noktadan sonraki olan kısmı almazdı. Deneyelim mi? Hatta deneyelim. Sadece şu double'ı integer yapalım. Artık integer'ı öğrenmiştik. Tam sayıları tutuyor. Pardon, büyük harf değil. Integer yaptım. Tamam, süper. Ee, ve tamam, her şey aynı. Başlat diyorum. Büyük ihtimalle sadece yetmiş üç değerini getirecek. Tıklayınız dedim. Aynen öyle. Bakın ondalıklı kısmı, yani virgülden sonraki kısmı getirmedi. Ama ben virgülden sonraki kısmı da istiyorsam double veri türünü kullanacağım. Yoksa integer sadece tam sayı kısmını getiriyor. O zaman arkadaşlar double veri türü de böyleydi. Şuraya geri double yazalım. Çünkü double işledik biz bu ders. Double veri türü. Tamamdır. E, bir sonraki ders e, char veri tipini işleyebiliriz. O zaman sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.